MasterChef'te büyük skandal. Ezgi elenirken bakın neleri ifşa etti. Herkesin şok olduğu o detaylar ne? Ezgi'nin yapmış olduğu söylenilen röportaj ne kadar doğru? Bakın Ezgi neler neler söylemiş. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bugün ortaya bomba bir iddia atıldı. İddiaya göre Ezgi MasterChef'ten veda eder etmez bir röportaj vermiş. İddiaya göre röportajda tam olarak şunları söyledi. Kamera önünde izlediğiniz çoğu şey gerçek bile değil. Kamera önünde dost olanlar kamera arkasında birbirine selam bile vermiyor. Sanırsın çok yakın arkadaşlar. Yıllardır dostlar. Bunların yedikleri içtikleri ayrı gitmez dersin. Fakat hiçbir şey göründüğü gibi değil. Evde birbirlerinin suratına bile bakmıyorlar. Yemekleri herkes kendi yerinde yer. Birisinin hazırladığı yemeği diğeri tadına bile bakmaz. Ama kamera önünde bakarsan birbirleri için her şeyi yaparlar dersin. Burada dostluk ve arkadaşlık yok. Herkes tek. Burada anlatılan hiçbir şey gerçek değil. Öyle çok yakın arkadaşlıklar falan yok. Hepimiz bir amaç uğruna buradayız ve eğlenince çekip gidiyoruz. Dışarıda doğru düzgün dostluklar olacağını bile düşünmüyorum diyerek bir röportaj verdiği iddia ediliyor. Arkadaşım sence bu iddialar doğru olabilir mi? Düşünceni yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.